İnsan peki başka mümin yani Müslüman iffetine, namusuna sahip çıkacak. Dolayısıyla layıkıyla Allah'tan utanan bir kişi içini, karnını ve içindeki organları her türlü haram günahtan muhafaza edecek. وَلْيَذْكُرِ الْمَوْتَ وَالْبِلَ. Layıkıyla Allah'tan utanan bir kişi ölümü hatırlasın ve ölümden sonraki çürümeyi hatırlasın. وَمَنْ اَرَادَ الْآخِرَةَ. Kim ahireti arzu eder, isterse terke zinete dünya, artık dünyanın zinetini terk edecek. Onun için önemli olan artık ahirettir. فَمَنْ فَعَلَ ذَٰلِكَ. Kim bunları yaparsa, yani başını ve başındaki organları, içini ve içindeki organlarını, ölümü hatırlayıp ölümden sonraki çürümeyi hatırlayan bir kişi bunları yaparsa, fakat istahya minallahi hakkal haya. O kişi gerçek manada Allah'tan haya etmiştir, Allah'tan utanmıştır. Ravahu Tirmizi. Allahümme salli ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala sahbihi ecmaîn. Alimlerden biri diyor ki, hakikatul haya, hayanın hakikati, gerçeği, hulukun öyle bir ahlak ki, yeb'asu ala terkil kabihi, kötü şeyleri yapmaktan men eder. Evet, yeb'asu ala terkil kabihi, kabih kötü şeyleri terk etmeyi sevk eder. Ve yemna'u min taksiri fi hakkı zil hak, hak sahibinin hakkında kusur yapmaktan da insanı alıkoyar. Evet. Ve kâle ba'dul edibâi men amile fi sirri amelen yestahi minhu fil alaniye feleyse nefsi indehu kadr. Kim tek başınayken bir yerde yaptığı bir şeyi eğer insanlar önünde yapmak, o şeyi yapmaktan çekinirse, yapamaz hale gelirse, yapamıyorsa demek ki o kişinin kendi nefsine bir değer vermemiştir o şey. Bazı hukeme liyekun istihyâuke min nefsike eksere min istihyâke min gayrike. Kendi nefsinden olan hayan, utanman, başkalarına olan hayadan, utanmadan daha fazla olsun. İlk önce kendi nefsinden haya et diyor. Hatem diyor ki insan hayası şiddetli olursa, kuvvetli olursa şerefini korur, muhafaza eder. Hatalarını gömer, örter. Güzelliklerini ortaya çıkar. Evet, hayası giden bir kişinin o sururu, o sevinci gider. Sururu giden bir kişinin, sevinci giden bir kişinin artık insanların yanında değeri kalmaz. İnsanlar ondan nefret eder. Evet. Avn bin Abdullah diyor ki haya, hilim yani yumuşak huyluluk ve samt, suskunluk, bu üç. Haya, utanma, hilm yani halim olma, yumuşak huylu olma ve samt, sukut etme, konuşma, bu şey minel imani, imandandır.
Abdullah İbni Umar radıyallahu anhuma <clears throat> diyor ki el hayâ vel imanu makrunani cemi'an. Haya ve iman bir aradadırlar. Fe iza rufi'a ahaduhuma, bunlardan birisi kalkarsa irtefa'al âkharu ma'hu, diğeri de onunla kalkar. Yani haya giderse iman da gider. Adamın biri sefere çıkmıştı. Bir ormanın içinde yorulmuştu, yere indi ve atını serbest bıraktı. Otluyordu böyle. Serbest bıraktı atını ve uzanıp yattı o ormanlıkta. Ama vahşi hayvanların fazla olduğu bir ormanlık. Oradan biri geçti, uyandırdı. Dedi ya sen ne yapıyorsun? Böyle korkmuyor musun? Nasıl yatıyorsun bu tehlikeli yerde? Bu kadar burada yırtıcı hayvanlar var. Evet, başını kaldırdı, ona dedi ki Estahi min Rabbi en ahâfe gayrahu. Allah dışında, Allah'ın dışında böyle Allah'tan başka kimseden korkmaktan utanıyorum. Yani benim sadece korkum Allah'tandır. Başkasından, Allah dışında, başka Allah'ın dışında diğer insanlardan her şey böyle bir şeyden korkmaktan ben utanıyorum. Evet. Efendimiz diyor ki Erhamu ümmeti Ebu Bekir'in. Ümmetime en merhametli olan Ebu Bekir'dir. Çok merhametli. Ve ümmetimde en şiddet olan fi dinillahi Ömer, Hazreti Ömer'dir. Ve eşedduha hayaen Osman ibn Affan. En fazla hayası olan, utanması olan Hazreti Osman ibn Affan'dır radıyallahu anh. Evet. Dolayısıyla <clears throat> Efendimiz aleyhissalatu vesselam el hayâ'u minel imani, haya imandandır. Vel imanu fil cenneti, iman da cennetedir. Yani hayalı olan bir kişi iman sahibidir, inşallah cennetedir. Vel bezâ'u, kötü söz, açık saçık konuşma, minel feşâi, kaba davranıştır. Vel cefâ'u finnâr, cefa da kaba davranmak da cehennemdedir, ateştedir diyor. Evet. İnne likulli dinin hulukan. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki her dinin bir huyu, bir ahlakı vardır. Ve inne hulukal İslami el hayâ. İslam'ın da huyu, ahlakı hayadır. Hayanın her çeşidi hayırdır inşallah. El hayâ'u la yati illa bi hayır. Hayadan ancak hayır gelir. Başka bir şey gelmez. Evet. Haya Allah konusunda, melekler konusunda, nebiler konusunda, salihler konusunda, bütün bunlarda belirgin bir vasıftır.
Evet, Allah'ın vasıflarından bir tanesi hayalı olmak, haya sahibi. Evet, o Allah hayayla muttasıftır yani. İnna Allaha hayyun. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki, Yüce Allah haya sahibidir. Kerimun, kerimdir. Yestahi en yarfa'ar raculu ileyhi yedeyh en yeruddehuma sıfrel yedeyn. Yüce Allah kulunu böyle el açıp kaldırıp bir şey istemek istediği zaman o istediği şeyi ellerini geri çevirmekten, boş çevirmekten Yüce Allah haya ediyor. Utanıyor. O halde haya Allah'ın vasıflarından bir vasıftır, bir sıfattır. Yüce Allah haya sahibidir. Evet. Sual ediyor kul, onu geri çevirmekten, boş çevirmekten Yüce Allah haya ediyor. Yüce Allah, Müslüman böyle saçı, sakalı bir kıl beyaz olursa onu azap etmekten utanıyor Cenab-ı Allah. Evet. <clears throat> Ya'la bin Umeyye diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuşlar. İnna Allaha hayyun. Cenab-ı Allah haya sahibidir. Yuhibbul haya. Hayayı da çok sever. Fe izâ ihtasele ahadukum. Sizden biriniz yıkandığı zaman felyestetir, böyle örtsün her taraf böyle. İnsanların gördüğü yerde böyle çırılçıplak yıkanmasın. Böyle. Evet. Haya aynı zamanda bütün nebilerin, Resullerin vasfıdır. Onlardan ayrılmayan bir vasıftır. Dedi ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, evinde oturan bir kızın hayasından daha fazla haya sahibidir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hazreti Musa Aleyhisselam hiç kimse onun cesedini, bedenini görmemişti. Beni İsrail'ler dediler ki herhalde Hazreti Musa'da bir hastalık vardır. Cilt hastalığı vardır. Onun için soyunmuyor. Kimse onun bedenini, cesedini görmemiş. Öyle diyorlardı. Böyle bir ayıp isnat ediyorlardı. Bir gün Hazreti Musa Aleyhisselam bir çeşmenin yanında, bir nehrin, derenin yanında yıkanırken böyle elbisesini bir taşın üzerine koymuş. Yıkanırken Cenab-ı Allah emir verdi, taş hareket etti. Üzerinde Hazreti Musa'nın elbiseleri. Hazreti Musa da elbiseler için o taşın arkasından koşmaya başladı. Elinde asası vardı ve yetiştiğinde elbisesini aldı ve asayla, o sopayla taşı vurmaya başladı. Bütün insanlar onu gördü. Asla bedeninde bir ayıp, bir kusur yoktu. Ama utancından Hazreti Musa hayasından kimse onu böyle soyunup yıkandığını görmemiştir. فَبَرَّأَهُ اللّٰهُ مِمَّا قَالُوا. Yüce Allah Hazreti Musa, Beni İsrail Hazreti Musa hakkında dediklerinden uzak tuttu onu, o şeylerden beraatini verdi. Evet. Evet. O isnat ettiği şeylerden kurtardı Allah Cenab-ı Allah, uzaklaştırdı.
Aynı zamanda haya meleklerin de bir vasfıdır. Yüce Allah'tan haya ederler. Haya insanın yaratılışında, fıtratında vardır. Mizaçtır, huydur, ahlaktır. Hazreti Adem ve Hazreti Havva aleyhisselam bu hatayı yaptıklarında cennete Cenab-ı Allah üzerlerindeki elbiselerini onlar melekler emretti. Elbiselerini çıkardılar. وَتَفِقَا يَخْسِفَانِ عَلَيْهِمَا مِنْ وَرَقِ الْجَنَّةِ. Hemen başladılar. Cennet yapraklarından kendilerini örtmeye başladılar. Utandılar çırılçıplak kalmaktan. O halde insanın fıtratında haya vardır. Utanma vardır. Haya duygusu vardır. <clears throat> Efendimiz diyor ki aleyhissalatu vesselam, diğer önceki peygamberlerden bize ulaşan sözlerden inne mimme edraken nâse min kelâmin nübüvvetil ûlâ izâ lem testahi fasna' mâ şi'te. Eğer sende utanma, haya yoksa istediğini yap, yapabilirsin yani. Yani insanı her türlü kötülükten, kötü şeylerden, rezil şeylerden alıkoyan o hayadır. Bu da daha önceki peygamberlerin bize ulaşan, peygamberlerden bize ulaşan bir söz. İzâ lem testahi fasna' mâ şi'te. Eğer sende haya yoksa istediğini yap, yapabilirsin diyor. Hayanın alametleri vardır. <clears throat> Haya Allah emrettiği, Yüce Allah'ın emrettiği emirleri yerine insan haya edip o emirleri yerine getiriyor. Yüce Allah'ı zikrediyor mümin. Allah karşısında aşırılık yapmaktan utanıyor. Haya sahibi bir ayıp, bir kusur yaptığında kırılıyor, üzülüyor, bir renkten bir renge giriyor. Milletin eleştirisinden